Merhaba, bu videoda Türkiye'de yargının nasıl dönüştürüldüğünü ve özellikle Yargıda Birlik Derneği'nin bu süreçteki rolünü ele alacağız. Bizler bu yapının nasıl ortaya çıktığını, nasıl güç kazandığını ve yargının bağımsızlığına nasıl zarar verdiğini anlatmak istiyoruz. Yargıda Birlik nasıl kuruldu, kimler destekledi? İlk adımlar iki bin on dört yılında Ankara'da atıldı. Yargıda Birlik Platformu adıyla kurulan yapı kısa süre içinde bir derneğe dönüştü. Amacı yargı içinde yeni bir ittifak kurmak ve Hakimler ve Savcılar Kurulu seçimlerini kazanarak yargı üzerindeki denetimi sağlamaktı. Resmi söylemlerde bu girişim tarafsız ve bağımsız yargıyı yeniden inşa etmek olarak tanıtıldı. Ancak biz biliyoruz ki platformun asıl hedefi iktidara yakın hakim ve savcıları bir araya getirerek yargı sistemini şekillendirmekti. Bu yapının arkasında Adalet Bakanlığı yetkilileri, bazı baro yöneticileri ve iktidar yanlısı medya organları vardı. Hakimler ve Savcılar Kurulu seçimlerinde neler yaşandı? iki bin on dört yılında yapılan H S Y K seçimlerinde Yargıda Birlik ilk büyük başarısını kazandı. Ancak bu başarı özgür bir seçim sürecinin sonucu değildi. Bazı hakim ve savcılar sandık bölgelerine askeri helikopterlerle taşındı. Birçoğu baskı altında, hatta tehdit edilerek oy kullanmak zorunda bırakıldı. Seçim öncesi hazırlandığı iddia edilen fişleme listeleri kimin destekleneceğini ve kimin dışlanacağını önceden belirliyordu. Bu durum yargının tarafsızlığına ve seçimlerin meşruiyetine ağır bir gölge düşürdü. on beş Temmuz'dan hemen sonra ne oldu? on beş Temmuz darbe girişiminin hemen ardından yargıda benzeri görülmemiş bir tasfiye başladı. Aynı gün içinde Anayasa Mahkemesi'nden iki üye, Yargıtay'dan yüz kırk üye, Danıştay'dan kırk sekiz üye ve yaklaşık iki bin yedi yüz hakim ve savcı görevden uzaklaştırıldı. Tek bir gecede bu kadar ayrıntılı bir liste hazırlanamazdı. H S K Başkan Vekili Mehmet Yılmaz açıkça şunu söyledi. Bu liste üç yıldır elimizdeydi. Bu itiraf tasfiyelerin planlı ve siyasi amaçlı olduğunu ortaya koyuyor. Binlerce insan savunma hakkı tanınmadan mesleklerinden atıldı. İddiaların çoğu kimliği gizli tanıkların sözlerine dayanıyordu. Ne yazık ki bu süreçte hukuk değil kanaat esas alındı. Fişleme listeleri kimler tarafından hazırlandı? Yargıtay üyesi Harun Kodalak, fişleme listesinin dönemin Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'na sunulduğunu söyledi. H S K üyesi Muharrem Özkaya ise dönemin Adalet Bakanlığı Müsteşarı Birol Erdem'i dört yüz elli altı kişilik bir fişleme listesi hazırlamakla suçladı. Bazı başsavcılar ve mahkeme başkanları kendi yargı bölgelerinde vatansever ve terörist ayrımı yaptıklarını açıkça itiraf ettiler. Bu yapı halen aktif ve yargıdaki etkisi devam ediyor. Sonuç: bu yapı neden tehlikeli? Yargıda Birlik Derneği yargı bağımsızlığını zayıflatmak üzere kurulmuş sistematik bir projedir. Önceden hazırlanmış fişleme listeleriyle binlerce yargı mensubu meslekten ihraç edilmiştir. Bu süreçte yargı bağımsızlığını kaybetmiş, siyasi iktidarın yönlendirdiği bir yapıya dönüşmüştür. Bu durumu sadece bir dönemin hatası olarak görmüyoruz e. Çünkü bu sistem bugün hala sürüyor ve Türkiye'de adaletin geleceğini doğrudan etkiliyor.
Bir sonraki bölümde bu süreci yöneten bazı kişilerin rollerini daha yakından inceleyeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.